Sarıca'da buğday tanesin, eller yarini vermesin, suna boy.
Gelen giden doyurulacak. Bu şölene gelen kuru yere durmayacak. Belli oldu. Aşçıyı da tanıyalım bir.
Ee, öncelikle merhaba, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ee, ben Yörükler Derneği'nin aşçısı Musa Kuyucu.
Evet. Ee, neler pişiriyoruz?
Bugün e, menümüzde tarhana çorbası var. Acılı tarhana çorbası. Yörüğün has ve has e, ana yemeği ve e, bol etli keşkek.
Türk, dünyada hazır çorbayı ilk bulan Türklerdir. Bu da tarhanadır. Savaşa gittiğinde, geçi koyun gütmeye gittiğinde, göçe gittiğinde, yayla seyil gittiğinde tarhanacığını ıs, ıslayıveri, ısıtıveri içer. Keşkek de düğün yemeğidir, şenlik yemeğidir.
Doğrudur.
Keşke bir şey katıyor mu?
Keşke bol tereyağı.
Tereyağı katıyor.
Bol tereyağı ve kuzu eti var içerisinde şu anda.
Evet.
Ee, çok
Kaç kazan var?
dört, e, bir, iki, üç, dört, beş olacak. beş kazan.
Terzeze, her kazana bir mut buğday katsan alacak. Öyle ufak kazan değil bu.
Bunlar bizim kazanlarımız büyüktür.
Evet başkan. Gelegende doğacak, kendi çalışıyor.
Evet, e, Allah e, buraya herkesin tuzunu, biberini, bütün hayır hasenatını kabul etsin öncelikle. Bunu temennimiz bu. Amacımız da bu, gayemiz de bu. E, kendimiz de çalışırız. Biz de e, başkanlık şu bu değil. Biz hepimiz yani burada İ M C usulü sabahın erken saatlerinden beri burada çalışıyoruz. Aşçımız Allah razı olsun bizim öz özümüzden vazgeçemiyoruz diye tarhanaşımızı e, da
Yemeğin tadını bilen kim bilir biliyor musun? Ense kile gibi, göbek sele gibi. Hora bak. Hora bak. Aşçı zaten belli. Bir arkadaşlar uçup gider ama o da, o da fena değil.
geliyor arkamızdan.
O da size yetişecek.
Geliyor arkamızdan yetişecek.
Olmuş abi. Ellerine sağlık diyorum.
Ağzın yandı gibi ya.
Evet, ağzımız da yandı, cebimiz de yanacak şimdi.
Bunlar ağzının tadını bilenler. Isıra ye kan bir.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Türk'ün e, aşının birisi de keşkektir. Ve bunu döverekten yaparsın. İçinde hakikaten önce kalbinin güzelliğini, sonra tereyağını, sonra koçların etini buraya katarız ve döveriz. Bizim yapış şeklimiz budur. Yörüğün aşını bir ısıran bakalım. Bismillah.
Tek kelimeyle harika, on numara. Bizim istediğimiz lezzet bu. Tam on ikiden olmuş. Evet. Hepiniz buyurun, hepiniz gelin.
Bizim de başkan bey kendi yemediğini ele yedirmez. Evvel kendi tadına bakacak, iyi size yedirecek. Gelin eve geldiğinde yüz görünümü diye yüzünü açarlar, para verirler. Bu arada kazanın kapağını kaldır, para verirler. Bunlar bu işi öğrenmiş.
Yapa yapa öğreniyoruz.
Siz ala ala öğreniyorsunuz, yapa yapa.
Hem yapıyoruz hem öğreniyoruz.
Alıyorsunuz. Tabii.
Yediden beri çalışıyoruz.
Evet, bey burada. Evet, ağamız burada. Yetiyor mu?
Aç, buyurun, açın.
Bilmem kapak daha var, gerisi var. <laughs> Kapağın gerisi var.
Ağanın.
Öte kazanları sonra açalım, adamda para kalmayacak.
Para vardır onda. Ağda para olmaz mı?
Çorbaya da ver yeterli.
Devam edelim bence.
Evet.
Biraz devam edelim bence.
Çok sağ olun, var olun.
Biraz devam edelim bence.
Açalım kapağı.
Biraz devam edelim.
Biraz devam edelim Ramazan abi.
Açılmaz bu.
Sıkıntı yok, açarız biz.
Heh, biraz devam edelim.
Ezan çorba parası da verdik.
Tamam, onu da oraya.
Tabii, heh, tamam.
Teşekkürler. Yeter.
Açın bakalım
Evet.
Tamam,
Açın kazanları.
kapağı ne var içinde?
açın kazanı.
Ağanın üstüne söz söylenmez.
Tahsin aç.
Açalım
Açın.
Tahsin aç.
kapağı. Kapağını aç bakalım. Aa, açılmaz, parayı alın.
Parayı alsana.
Ha.
Evet.
Gördüğünüz gibi
Evet.
burada biz kazanlarımızı küçük küçük değil de böyle topunu buraya koyduk. Hepinizi bekliyoruz. Bu kazanlar hepimizin aşı. Gelin beraber bugün bunlardan, lezzetinden faydalanalım. Hepinizi bekliyoruz.
Yayla yollarında kaldım yalnız.